Atlanta City'yi duydunuz mu? Birçoğunuz bu şehir hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ama şimdi sizi şok edecek gerçeği anlatacağım. Bu Amerikan şehri, mafya, suç ve kaçakçılıkla ünlü. Ama neden? Atlanta'nın sokak düzeni, diğer Amerikan şehirlerinden tamamen farklı. Sanki mafya ve suç çeteleri için özel tasarlanmış gibi. Şehrin karmaşık sokak ağı, suçlular için mükemmel bir saklanma yeri oluşturuyor. Hatta New York'un en büyük mafya grupları bile Atlanta'dan gözünü ayırmıyor. Bu şehir, yasadışı faaliyetler için bir merkez haline gelmiş durumda. Peki Atlanta neden bu kadar önemli? Sadece suçla mı ünlü? Yoksa başka gizli yönleri de var mı? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın ve bu sıra dışı şehri daha yakından tanımak için kanala abone olmayı unutmayın.